İyi akşamlar dostlar. Bugün arkadaşlar yedi Mart iki bin yirmi dört. Peki arkadaşlar iki, dört, altı, yedi tane halka arzımız şu anda işlem görmeye hala devam ediyor. Bu yedi halka arzdan arkadaşlar şu aşama beş tanesi tavanda, onu söyleyelim. E, iki tanesi arkadaşlar tavanda değil tabii ki yedi tanenin. üç tanesi daha önce tavan bozdu arkadaşlar ve sadece Patek tekrar tavana yerleşebildi ve Patek'in arkadaşlar bugün on sekizinci günü. Tavanda e, arkadaşlar dokuz yüz seksen bir bin lot var ki yarın büyük ihtimal yine tavan bozacaktı zaten bundan dolayı arkadaşlar. Miktar oldukça az. Ve bugün işlem hacmi oldukça düşük arkadaşlar. sekiz milyon dokuz yüz doksan üç bin ciddi bir azlık vardı gözüküyor, da dikkatimizi çekti. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor? İkinci sırada bor şeker var arkadaşlar. Bor şeker baktığımız zaman işlem hacmi e, çok da düşük değil. Hatta biraz yükselmiş gibi gözüküyor. Ve tavana da zaten kitleyemedi arkadaşlar. Artık bunlar tabii ki bizim konumuzun dışında. Limak Doğu Anadolu Çimento'ya da baktığımız zaman arkadaşlar bu da yüzde beş virgül yetmiş yedi ile bugün kapattı. yüzde yüz otuz beş milyon beş yüz dokuz bin adet bir işlem hacmi ki arkadaşlar bu da gayet de büyük. Bakın son iki günde arkadaşlar ciddi bir işlem hacmi var. Alım satımlar artık herkes bir an önce kar edeyim, bir an önce alayım, bir an önce karımı satayım diye arkadaşlar böyle garip bir çelişki içerisinde duruyor. Şimdi gelelim arkadaşlar son dört tane e, halka arzımıza. Burada arkadaşlar baktığımız zaman en güzel halka arzı arkadaşlar şu aşamada Alves'le Artemis gözüküyor hala mevcut duruma baktığımız zaman. Neden? Şu ana kadar bakın arkadaşlar altıncı gün ve arkadaşlar e, toplam el değiştiren lot sayımız yüzde iki nokta on üç arkadaşlar bakın. Yani sekiz yüz elli iki bin adet yüzde iki virgül on üç bir el değiştirme oranı var halka arz oranına. Ve Obams bundan bir gün sonra olmasına rağmen arkadaşlar yüzde altı virgül elli dokuz bir el değiştirme oranı var ki yüksek bakın arkadaşlar. Ee, yani iki tane kriterimiz vardı. Bir tanesi el değiştirme oranı yüzde onun üzerine çıkmaması. İkincisi arkadaşlar tavanda bekleyen lot sayısının yüzde onun altına düşmemesi. Anladığımız kadarıyla yarın büyük ihtimalle ilk kriterimizi arkadaşlar e, karşılayacağız. yüzde on üzerine çıkacağı için artık yavaş yavaş tehlikeli almaya başladı diyebileceğimiz bir nokta ama esas sıkıntı arkadaşlar şunun tavanda bekleyen lotun yüzde onun altına düşmesi. Alves'e baktığımız zaman arkadaşlar şu aşama mevcut duruma göre en az üç dört günü daha var gibi gözüküyor, onu söyleyelim. Ama mevcut duruma göre arkadaşlar bakın şöyle her zamanki böyle yavaş yavaş artmaya devam ederse arkadaşlar büyük ihtimalle de üç dört gün daha devam etme olasılığı var. Obams biraz daha erken gibi arkadaşlar. Obams'ın biraz bor şekere benziyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar yapı olarak. Bor şeker beşinci günde bozmuştu arkadaşlar, onu söyleyelim. Tabii sonra tekrar tavan oldu ama e, mevcutlar arkadaşlar Obams'ı sanki biraz erken bozacakmış gibi gözüküyor. Yani tahmin ediyorum ki arkadaşlar e, pazartesi, yarın cuma, pazartesi, pazartesi ihtimal var arkadaşlar. Oldukça e, ihtimal var gözüküyor pazartesi. E, tavan bozup tekrar tavan yapabilir. Ona bir şey diyemem. Ama neyse bir bozma ihtimali pazartesiye var gibi gözüküyor. Artemis'e baktığımızda arkadaşlar Artemis de gayet güzel. Burada da herhangi çok ciddi bir sıkıntı yok. Alves'te Artemis gayet güzel duruyor. Çünkü el değiştirme oranı düşük. Mogan'a baktığımız zaman arkadaşlar Mogan'da ufak bir sıkıntımız var. Sebebi de şu. Bakın tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar yüzde on beş civarında. otuz dört milyon lot tavanda bekliyor. Ve düşük arkadaşlar. Çok düşük, onu söyleyelim.
İkincisinde de e, el değiştirme oranı arkadaşlar mevcut duruma göre baktığımız zaman e, bütün e, halka arzda son yedi halka arzın arkadaşlar e, neredeyse arkadaşlar yedi halka arzın e, en yükseklerinden el değiştirme, yani iyi bir durumda değil gibi gözüküyor. Mevcut duruma göre bakarsak tabi bu tavan bozacak anlamına gelmiyor arkadaşlar ama biraz e, bor şekerli Obams gibi, hatta onlardan belki e, hemen hemen diyelim arkadaşlar tavan bozma durumları. E, yani anladığım kadarıyla arkadaşlar altıncı yedinci günü e, belki görmeme ihtimali var ama tabii çok erken bunu söyleyebilmek için hani zaman içerisinde şu veriler netleşsin, hep beraber değerlendirebiliriz. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.